Sayın seyirciler, Meteoroloji Genel Müdürlüğü için de İstanbul'un da bulundu. yirmi sekiz il için turuncu ve sarı kodlu uyarıda bulundu. İstanbul'a kuvvetli yağış bekleniyor. Şimdi detayları almak üzere yine Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne bağlanacağız. Hava tahmin uzmanı Abdullah Macit karşımızda. Kendisine hoş geldiniz diyelim yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Serdar Bey.
İstanbul'un da içinde bulunduğu yirmi sekiz il için uyarılar söz konusu olduğu bilgisi paylaşıldı. Başka uyarılarınız var mıdır? Sizi dinleyelim.
Hemen özetleyelim. İstanbul'da rüzgar uyarımız vardı. O etkisini yitirdi. İstanbul'da şu an için herhangi bir uyarımız yok. İstanbul özelinde sadece bu gece saatlerinden sonra ve yarın normal sağanak yağışlar bekliyoruz. Doğusunda biraz daha orta kuvvetli olacak. Batısında biraz daha hafif olacak yağışlarımız ama İstanbul'da da sağanak yağış var. Dolayısıyla vatandaşlarımızın sağanak yağışa karşı dikkatli olmalarını istiyoruz. Uyarılarımıza gelince özellikle Ege bölgesinde ve Batı Akdeniz'de kuvvetli yağışlar bekliyoruz. E, vatandaşlarımızın sel su baskınına karşı dikkatli olmaları gerekiyor. Sizin aracınıza uyaralım. E, bunun yanında da doğu bölgelerde yer yer kar yağışlarımız devam edecek e, salı ve çarşamba günü için. E, dolayısıyla bu hafta ortasına kadar e, yağışlarımızın devam etmesini bekliyoruz. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin altına ve yer yer e, civarına düştü. Ancak Perşembe gününden itibaren yağışın da azalmasıyla birlikte artarak mevsim normallerinin üstüne çıkmasını bekliyoruz. E, meteorolojik görünümümüz böyle efendim.
Antalya'da bir sel hadisesi meydana geldi.
Evet.
Antalya için var mıdır herhangi bir uyarınız?
Maalesef.
Devam eden bir tehlike söz konusu mudur?
E, hemen özetleyeyim. Antalya'ya tabii e, Cuma gününden uyarılarımızı yayınlamıştık ama maalesef tabii ki e, işte köprüler yıkıldı. E, oldukça kuvvetli, yer yerde şiddetli yağışlarımız oldu. Antalya'da e, bu gece saatlerinden sonra e, normal sağanak yağışlar devam ediyor. Yarın akşam saatlerinden itibaren Antalya'nın batısından başlayarak yarın gece de Antalya il genelini kapsayacak şekilde gene kuvvetli yağış bekliyoruz. Dolayısıyla toprak da doymuş durumda. Dolayısıyla Antalya'daki vatandaşlarımızı özellikle yarın akşam saatlerinden ve çarşamba günü için şimdiden uyarmak isterim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz sizlere aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar iyi yayınlar, saygılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.